Hoş geldiniz efendim. Kahvaltı alıyoruz herhalde.
Şimdi garson kardeş sen bize böyle güzel bir serpme kahvaltı getiriyorsun. Yanında da sağında sucuk, sucuk afyon mu?
Evet efendim.
Heh, tamam. Ondan sonra sucuğun yanında da böyle güzel bol peynir menemen. Kişi başı çift yumurta kır. Çünkü ben tek başıma zaten 3-4 tanesini yerim. Ondan sonra ha domates salatalık söğüş istiyorum. Ama en tazelerinden, en çıtırından bak getiriyorsun. Ha bir de pişi. Pişi istiyorum. Ondan sonra çıtır çıtır taze ekmek, simit, poğaça. Yani ne varsa sen getir onu, tamam mı? Donat böyle kafana göre takıl yani.
Heh.
Hı.
Son kahvaltım mı canım? Biraz yavaş.
Ama hocam yani kocacığım siz gene benim lokmalarımı mı sayıyorsunuz?
Yok yok karıcığım ye. Ye. Afiyet olsun, böyle ekmekle sıyıra sıyıra böyle bana bana ye. Hı. Löp löpet olsun, afiyet olsun. Heh, kıyamam, ihtiyacım var, ye.
Ne var yani menemenin hakkını vermişler. Ben de diyorum anca menemen böyle yenir. Adeti budur.
Gelinim,
Efendim dedeciğim.
sen bizden bir şey mi saklıyorsun?
Yok dedeciğim.
Gelinim hamile galiba.
Ha? Yok dedeciğim ben hamile falan değilim. Sadece menemenin hakkını vermişler. Ben de ona hakkını teslim ediyorum yani ondan.
Ya ya ya. İkinci çocuk yolda belli.
Ha yok dedeciğim ikinci çocuk falan yok. İkinci çocuk için daha erken.
Evet dedeciğim, biz şu an daha ikinci çocuğu düşünmüyoruz. Yani su bize yetiyor da artıyor bile.
Hı.
Gerçekten o kadar.
Ya ya bir kardeş daha yapın siz. Çocuk yalnız başına mı büyüsün? Hem sen hamile değilsen neden öyle iki canlı gibi yiyorsun? Bak, bak mukaddesime ne kadar zarif zarif yiyor. Ha?
Nisan, yemek yemen bile ayrı bir olay. Her konuda dipsomani var sende. Her konuda.
Ya ne var canım alt tarafı yemek yiyorum. Ne öyle 18. yüzyıl kraliyet ailesi mensupları böyle miyim? Allah Allah herkesin bir popisi var. Ben yemekten ve hayattan zevk alıyorum tamam mı?
Al Nisan'cığım, zevk al ama en azından böyle parmaklarını yalayarak yeme. Tamam? Ha?
Hmm.
Ha bak çatal. Bak biz dünyalılar yemek yerken çatal kullanıyoruz Nisan'cığım.
O zaman hep birlikte afiyetle keklerimizi yiyelim. <laughs>
Nisan? Ben bunu beğendim.
Ay, ay boğuluyorum hocam. Niye bu kadar şaşırdınız ki?
Nisan yani senin mutfakta kabiliyetli olmadığını biliyorum sonuçta değil mi?
Aa, lütfen hocam, yani kek başka, yemek yapmak başka. Keki çok severim. Ayrıca da ayıptır söylemesi, yapmasını da biraz beceririm. <laughs> Ay, ay, Allah'ım ya sus ya. Ay nasıl susuyordun sen? Dur sus. Yapamıyorum. Ha. Ha. Ay. Ay ne oluyor ya? Ah. Üf ya. Nerede bunlar ya? Ay. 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 Günaydın. Ay geberdim.
Günaydın Nisan'cığım.
Sinancığım, şimdi tekrar koşacağız. Bir tur yüksek, yarım tur yavaş tempoda interval olacak, tamam? İstersen şuradan başlayalım.
Tamam.
Ay siz mi? Sabahtan beri koşuyorsunuz. <laughs>
Sabahtan beri derken?
Yo ben sabah 4'te geldim buraya ama görmeniz lazım o zaman buralar böyle hep, her yer kapkaranlık oluyor. Bir de çok sessiz sakin oluyor. Neyse işte ben de geleyim mi? Sıkıldım da tek başıma koşmaktan.
Olur tabii. Tempomuzu yavaşlatmayacaksan neden olmasın?
Canım tempo demek ki ben demek, ne yavaşlatması. <laughs>
Tamam, hadi o zaman.
Ya bu acıları mantıya gömme fikri iyi de duble mantı biraz fazla mı oldu? Ne?
Ay boğuluyordum ya. Ha, ne yapayım, tadı çok güzel. Ayrıca raconu böyle bunun. Duble olmazsa olmaz.
Olmaz diyorsun.
Hı. Bak şimdi. Bu mantı böyle duble olunca bütün konsantrasyonunu buraya vermek zorundasın. Yoksa bitiremezsin. İşin zor. Konsantrasyonu buraya verince de bütün üzüntü, keder ne varsa hiçbir şey düşünmüyorsun.
Mantıklı aslında ya. Uf, ben sıkıldım artık düşünmekten. Bir alta da yaramıyor zaten. Bak yine geldiler bana.
Kim geldi?
Sıkıntı geldi. Tam her şey iyi gidiyor diyorsun. Yoluna girdi diyorsun. Hop bir şey oluyor ve kendini duble mantı yerken buluyorsun ya. Ha bu arada sakın yanlış anlama, tadı çok güzel vallahi.
Ya tadı hakikaten güzel de ben galiba bu sefer hayatımda bir değişiklik yapacağım ha.
Ne yapacaksın?
Yani bu sefer mantıksız olanı yapacağım ya. Nedir yani bizden beklenen canım? Yani böyle üzülünce, kederlenince oturalım öyle sakin sakin yemeğe başlayalım, yemek yiyelim. Yok ya, bu sefer öyle olmayacak ya. Madem üzüleceğim, bu sefer daha şaşalı üzülürüm ya. Hem medyumcum da öyle dedi zaten.
Yine mi medyum Nisan?
Ya ama Ayla bak 500 TL artı KDV diyor. Yani bu kadar çok para istiyorsa demek ki bir bildiği var.
Yok hakikaten çokmuş o.
Ama Türk kahvesiyle lokum da yanında hediye.
Yine de çok.
Neyse ya, ben gidiyorum o konferansa.
Ya gidip ne yapacaksın Nisan?
Ya bilmiyorum canım, gidince görürüz işte. Benimle misin?
Ay seninleyim, ne yapayım?
Pardon, bakar mısınız? Hesabı alabilir miyiz lütfen? Ay şundan bir iki kaşık daha alayım ama ya böyle kalırsa çok şey olur yani. Ben bitiririm hesap verene kadar ya. Sen de yersin.
Sen biraz geç kaldın kusura bakma ama sen zaten kendini oyalayacak bir şeyler bulmuşsun ha?
Yani Biraz acayip göründüğünün farkındayım ama aslında bu bir çocukluk travması.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle, ben küçükken babişkom hep böyle Luna Parklara gittiğimiz zaman illa derdi ki ikisinden birini seçeceksin.
Ha.
Ya ben de derdim ki ama yani şimdi pamuk şekeri seçersem kağıt helva arkamdan ağlar. Kağıt helvayı seçersem pamuk şeker arkamdan ağlar. Yani illa ikisinden birini seçmek zorunda mıyım? Çok zor bir seçim değil mi sizce de bu? O yüzden ben de büyüdüğümden beri, yani büyüyüp de kendi pamuk şekerimi ve kendi kağıt helvamı alacak yaşa geldiğimden beri ikisini de aynı anda yiyorum. Yani bu da bir çeşit yetişkinliğin başkaldırısı.
Yetişkinlik.
Hı?
Yani yetişkinliğin baş kaldırısı. Kağıt helva ve pamuk. Nisan.
Ay gitti.
Nisan buranda kaldı.
Nerede?
Şurada. Bırak bana.
Ne göre ben kendim yaparım.
Tamam o zaman bak şurada. Sol tarafta.
Nerede?
Sol. Elini getir. Elini getir burada.
Ne?
Al. Ağzından çekersen <laughs> pamuk şekeri. Hadi.
Aa, kafam
Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda senin bir
Şimdi kimse beni yolumdan döndüremez. Şimdi evimden çıktım, tek başıma işime gideceğim. İrademle rencide edeceğim o Sinan Hoca'yı. Oh.
Günaydın. Ben de ekmekleri almak için çıkmıştım. Yalnız ekmekler de tam menemenlik. Yani böyle kürek yapmalık. Yani düşün benim tarzım değildir ama yani benim bile canım çekti.
Ama yani ben de insanım canım, menemen o ya. Menemen.
Nisan, ya gerçekten ben ekmeğin menemen için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum ha.
Ya tabii hocam önemlidir. Yani ekmek olmazsa olmaz. Bir kere böyle bazı klas yerlerde menemeni verirken yanına ekmek falan koymuyorlar. Hı, koysalar da sanki o ekmeği yemek ayıpmış gibi davranıyorlar ya.
Ya doğru söylüyorsun, böyle bir de küçük küçük ekmek veriyorlar ya, sinir oluyorum ya.
Hı. Vallahi hocam yani ekmek işin rahiyası. Bu ekmeği böyle banacaksın ki bunun içindeki o gizli lezzetler böyle ekmeğe geçecek. Anca öyle keşfedebilirsin.
O zaman bir daha banayım bunu.
Hı?
Heh. Baba günaydın.
Sana da günaydın canım. Ne o? Menemen partisi mi var?
Vallahi seni de uyandıracaktım da kıyamadım, uyuyordun. Sonra işte Nisan malum gelince yarısını gömdü. <laughs>
Aa, ama yani benim hiçbir suçum yok ki. Ben nereden bilebilirim? Yani bana söylemediniz. Aylacığım sen de biraz menemen ister misin?
Yok canım istemem, teşekkür ederim. Ha yani sen sabahın köründe uyandın, menemen yaptın, sonra da Nisan'ı çağırdın.
Kapının önünde karşılaştık ya, yani tamamen tesadüf. Tamamen tesadüf.
Hı hı. Tabii.
Karşılaştınız, tesadüf. Sen de hemen kabul ettin çünkü menemene dayanamazsın.
Tabii.
Sen bana telefonu versene.
Hı.
Sen de artık menemenle aşk yaşarsın canım. Ama... Abidin Sinanlara gel, acil durum.
Gel gel.
Yalnız hocam elinizin de lezzeti varmış ha. Yumurtanın yıvışlığı falan tam.
Ya Nisan'cığım teşekkür ederim de şu yıvıştığı yerine kıvamı desem var ya 10 numara 5 yıldız olacak.
Ben bakarım. Hoş geldin Abidinciğim.
Yuh be kardeşim buraya gelme bari ya.
Yuh he? Asıl sana yuh ya. Sen bana hala nasıl kardeşim diyebiliyorsun ya? Dün senin yüzünden bütün gecemi ben Kodes'te geçirdim biliyor musun? Allah'tan polis kardeşler çok iyiydi de tam 22 bardak çay içtik birlikte. İçim şişti be.
Doğru mu söylüyor?
Evet doğru söylüyor. Gecenin bir körü sokağın ortasında rap yaparsan olacağı bu. Allah'ım ya.
Bir şey söyleyeceğim de sana.
Hı.
Sen bu işlerden anlamıyorsun. Onun adı rap değil bir kere. O benim duygularımın... Bir dur ya, bırakmamışsın zaten hiçbir şeyi. O benim Nisan'a olan aşkımın artık taşması. Ha, o yüzden çok sinirliyim sana. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Hocam. Hayır affettim seni ya. Çok güzel sofra hazırlamışsın. Aferin, affettim he.
Ya ne biçim bir adam bu ya?
Abidin Allah aşkına o ne biçim yemek yemek ya?
Nisan. Çok acıktım. Çok. Öyle böyle değil.
Ya yuh artık yuh. Bırak bırak şunu bırak.
Ama şekerim çıktı, tansiyonum düştü.
Tabağı mı yiyeceksin?
Çok karnım karışık dünden yani şu an.
Ya Abidin bırak bırak hadi tamam hadi. Toplanın herkes işe gidiyoruz hadi hadi. Bırak bırak onu da bırak. Götürün şunu götürün.
Abidin kalk Allah aşkına, ben yukarıda sana mama vereceğim.
Ama ben hala biraz yiyebilirim.
Ay ay yürü.
Abidin hadi tamam.
Şunu alayım.
Bırak o tabağı.
Ya bırak. Bırak ya. Tabağı dolu getireceğim.
Tamam hadi. Hadi.
Şu an sabaha kadar iki tane kocaman toruman çocuğa bakmak zorundayım. Üstüne üstlük karnım çok aç ve canım deli gibi İskender istiyor. Ama senin anlayacağın hayaller İskender, gerçekler sosisli. İster misin sen de?
Gerçekler sosisli mi?
Ha, yani sosisli ister misin demeye çalıştım.
Ha ben hayatımda hiç sosisli yemedim. Zararlı ya. Çok pardon.
Anneciğim? Çok iyiyim anneciğim. Merak etme sen. Evet evet, her şey yolunda. Şimdiden herkesin gözüne girdim. Hoca beni örnek olarak gösteriyor. Tamam ben seni sonra arayayım mı? Tamam anneciğim, arayacağım dedim ya, merak etme sen. Tamam ben vakit bulunca şey yapacağım. Tamam, merak etme. Pardon.
Zararlı şeyler bazen çok iyi gelir. O yüzden son teklifim. Sosisli istiyor musun?
Teşekkür ederim, ben gideyim.
Usta, bana oradan 3 tane sosisli çek. Duble olsun. Ya yalnız içine patates koymayı da unutma. Hayatında sosisli yememiş ya. Ben buna bir ara sosisli yedim. Hatta başka şeyler de yememiştir. Sosisli yemeyen insan mı olur ya?
Al bakalım şunu. Hop. Portakal suyundan da iç. Hadi. Heh.
Hocam valla öyle bir acıkmışım ki sanki günlerdir hiçbir şey yemiyormuşum gibi.
İnanırım vallahi Nisan. Vallahi eski Nisan'a dönmüş gibisin.
Ha yok vallahi.
Hı?
Ha yok yani şey kafa boş.
Hı.
Kafanın içi tamamen boş. Yani kafamın içinde ne hafıza kaldı ne de başka bir şey. Börek ye.
Börek yiyelim. <laughs> Tamam, hadi börek yiyelim. Dur bakalım ben çatallayayım.
Hocam valla hiç öyle bakmayın. Çok iyi olmuş.
Belli belli.
Tadam!
Nisan, bu mu atıştırmalık?
Aa vallahi hocam ben gençlik yıllarımda bundan 2 tur yerdim. Şimdilerde biraz ıslah oldum. Neyse hocam hadi soğutmayalım yiyelim. Ziyan olmasın. Çok lezzetli. Oh. İşte bu.
Yok artık. Nisan, vallahi böyle bir şey beklemiyordum. Yani şaşırdım. Ama yani ya salladın girdi şans işte kağıt yani. Teknikten yoksun bir atış. Böyle attın girdi şansına ya. Seyret. Bunu herkes atar. At bak. Hop. İşte bu. Odaklanma ve yetenek. Basketbolun en önemli sırrı bu.
Vallahi hocam yani iyi ki şurada bir tane artistik bir atış yaptınız. Ama bu 2 puanlık. İzleyin.
Yok artık.
Ha!
Hahmış.
Görerek herkes atar hocam. Ayrıca bunlar kağıt. Esas siz beni basket sahasında görün.
Ya Nisan bak yapma, sahaya götürürüm seni, üzerim, tamam mı?
Ay hocam biliyor musunuz daha önce bunu kaç kişi söyledi ama hep onlar üzüldü.
Hı.
Gerçekten. Çünkü söylemesi ayıptır. Ben biraz ballıyımdır da.
Tamam o zaman şu yanda bir saha var ya, biliyor musun?
Ay bilmem mi?
Tamam o zaman oraya gidiyoruz. Tarihin maçı teke tek Nisan Sinan'a karşı. Var mısın?
Hocam yapmayın hocamsınız. Ya Türkan Hanımcığım ben vallahi yoğurdum tereyağımı. Tereyağı yok, tereyağı yoğurdum ya hep evde yaparım. Hem daha sağlıklı hem de daha ucuz. Hiç sevmem ben müsrifliği.
Nefes al canım, nefes al.
Efendim ben nefes alıyorum, burnumdan nefes alıyorum merak etmeyin siz. Ha bir de aslında yani balkonda yer olsa ben böyle domatesimi biberimi de oraya ekeceğim ama balkonda yer kalmadı. Çünkü orada maydanozlar var. Benim maydanozları oraya ektim. Tabii yani benim maydanozlar bunlar gibi değil. Benim maydanozlar daha sağlıklı, daha güzel yani.
Nisan'cığım iç şunu sen.
Nisan, sen ne çok konuşuyorsun.
Ay efendim, esas çok konuşan ben değilim, esas çok konuşan Zeynep'tir. Vallahi bunun çenesinden kabloyu alsanız, bağlasanız oradan trafoya İstanbul'un bütün elektriğini eder efendim. <laughs> Kızım sen de bir şeyler söylesene ya.
<laughs> Zeynep'ciğim anlatsana biraz Sinan'la nasıl tanıştınız?
Ben tanıştırdım. Ben tanıştırdım efendim onların ikisini.
<laughs> Evet, Nisan tanıştırdı bize.
40 yılda bir iyi bir şey yapmışsın.
Efendim?
Aferin diyorum canım, aferin. <laughs>
Ne yapıyorsun sen ya? Karnını doyurmaya mı geldin? Ya dur ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.